Evet değerli Art T V izleyenleri, iki bin yirmi bir yılındayız ama bakın benim düşünme gündemim, e, çok daha eskiye varıyor ve aslında dün gece uykum kaçtı sırf bu yüzden. Yani bunu bu kadar yıldır kitap okumuş, e, belki de pek düşünmeden pek çok şey okumuş bir kişi olarak, papağan gibi bazı şeyleri, tarihleri, marihleri ezberlemiş bir kişi olarak düşündüğümde geceliğin yani uykum kaçtı ve hakikaten kendimi çok aptal gibi hissettim ve bu konuyu biraz düşünmeye niyet ettim. Şimdi bakınız, çok yalın bir mantıkla düşünürsek ki kronolojiye ilişkin benim bir takım fikirlerimi ve muhtemelen yanıldığım <laughs> bazı görüşlerimi sunduğum birkaç programı yayınlamıştım. O eski peygamberler tarihi falan gibi şeylere değindiğim. Şimdi düşünüyorum da eğer ki bütün o sistem o, e, miladi sisteme oturuyorsa, şimdi milat noktasının milat noktasının, e, sabit bir nokta değil de puslu mantıkla tarif edilmiş, bir menzilde tarif edilmiş, belki biraz daha eskiye, biraz daha yeniye tarihlenebilir bir nokta olduğunu matematiksel bir sezişle önce tespit ediyorum. O nokta, e, yani milat noktası diyelim, M noktası, e, sabit bir nokta değil o dizgede. Puslu bir nokta o. Bir menzilde tarif olunmuş ve o menzilin ne kadar geniş veya ne kadar dar olduğu matematikçilerce olmasa bile, e, teologlarca, tarihçilerce, e, tartışıl-, tartışıla geliyor ve muhtemelen, e, tartışmanın kesin bir hüküm verip de ha işte şu noktadır diye son noktanın konularak sabitlenmesi pek muhtemel gelmiyor bana. Şimdi böyle bir mantıkla düşündüğümüzde o puslu menzilde bütün diğer önemli hadiselerin ve şahsiyetlerin tarihleri ona göre eğer telakki ediliyorsa bir bütün olarak dizgenin puslu olduğu anlaşılıyor. Yani tam bir hassasiyetten yoksun olduğu anlaşılıyor.
Şimdi diyelim ki Hazreti İbrahim'in e, tevellüdünü ve ömrünü o kronolojik çizelgede tespit ettik. Şimdi o çok daha eski ve onu hassasiyetle tespit etmek belki hiç mümkün değil. Ama diyelim ki mümkün oldu. O noktayı oraya işaretlediğimizde bir yıl olarak o yılı biz kabul ettiğimiz dizgeye göre alıyoruz. Şimdi bu durumda İsa'nın e, ömrü izafi olduğu için İbrahim'in ömrü de izafi oluyor. Musa'nın ömrü de izafi oluyor. Şimdi o zaman biz <laughs> şimdi İsa'nın e, ömrünü izafidir, görelidir diye kabul edersek, eğer bütün o dizge ona göre şekilleniyorsa ondan evvelkiler de ondan sonrakiler de izafileşmiş oluyor. Şimdi bu beni rahatsız eden bir husustur. Yani şimdi kronoloji gibi mühim bir konuda bu kadar e, muğlakiyet bence olmamalı. Şimdi başka bir yaklaşımla, belki tamamen seküler bir yaklaşımla bakabiliriz. Yani bu gelenekleri, kitapları, e, mühim e, peygamberleri, işte ne derler, patriarkları, şunları bunları, e, onlarla bağlantılı mukaddes e, beldelerin, abidelerin tarihini bir kenara bırakıp tamamen <clears throat> seküler bir tarih yazımıyla biz bu insanlık tarihini yazalım bir hele diye oturduğumuzda işimiz çok daha zor. Şimdi niçin zor? Bir defa milat meselesi aslında orada da e, ister istemez çıkacak. Çünkü şimdi diyelim ki e, dini şahsiyetlerin mevcudiyetini kabul etmesek bile belli milatları kabul etmemiz lazım. Nedir onlar? Şimdi beşeriyetin bir tür olarak küre-i arzdaki zuhur edişinin bir miladını ya da puslu bir menzilde tahmini olarak söylememiz lazım. Eğer yaratıldıysa ne zaman yaratıldı? Yok. Tekamül ettiyse o tekamülün bir kemale vardığı nokta neresidir? Şimdi ne olursa olsun ya bir milat alacağız orada. O da bir noktadır neticede kronolojik çizelgede. Şimdi biraz daha geriye gidelim. Küre-i arzın oluşumu. Şimdi e, onun tedrici safhaları, çeşitli jeolojik falan devirler neyse. Şimdi onunla ilgili bir sunum da yapmıştık. E, Ve tabii peyderpey yalından başlayarak karmaşağa doğru giden canlı hayatın tekamülü. Bunların da belli milatlarının tespit edilmesi lazım. Şimdi anlayabildiğim kadarıyla o da pek bilinmiyor ve onlar da e, muğlak tarihler, yani muğlak seneler menzilinde tahmini olarak söyleniyor. Biraz daha geriye gidersek dünyanın bir unsuru olduğu güneş sisteminin e, tekamül ettiği ve o tekamülün mutat bir düzene oturduğu veya bir yörüngeye tabi kılındığı bir milat gerekir. Biraz daha geriye gidersek kainatın veya kozmosun başlangıcına bir milat tespit etmemiz gerekir ki en eski milat biraz daha yeni milatlar gibi düşündüğümüzde ve günümüze doğru gele gele beşeriyetin e, küre-i arzda e, belirdiği bir milat ve ondan sonra belki de insanın medenileşme e, şeyinde, safhasında belirli merhalelerin bazı milatlarını tespit etmemiz gerekir. Mesela ateş yakmayı öğrenmesi falan gibi. Şimdi böyle düşünecek olursak buradaki güçlükler, yani bu ilmi güçlükler belli ki e, dini bir tarih yazımından çok daha zor aslında. Aşılması çok daha zor onların. Çünkü şimdi şöyle düşünelim. Bu kronolojiyi bir dini geleneğe yahut dini gelenekler konglomerasına diyelim. Tek tanrılı ya kitaplı dinleri bir konglomera gibi düşünelim. O konglomera e, geleneğine istinaden yazacak olsak bizim dikkate alıp almayacağımız metinler, tefsirleri, şerhleri belli. Şimdi orada e, bir skolastik çalışma var. Onlar yorumlanacak veya yeniden açılacak. Şimdi o skolastik bir çalışma. Halbuki bunu seküler olarak yazmaya oturduğumuzda skolastiğin ötesine geçmek mecburiyetindeyiz. Çünkü küre-i arzın oluşumu diyorsak onu müsbet bilimle açıklayacağız. Güneş sisteminin oluşumu. Bakınız, bunların izah edilmesi belki de insanın zihni faaliyetlerini çok daha fazla zorlayan şeyler ve kainatın e, oluşumu yahut bir yaradanca başlatılarak sonra e, kendiliğinden e, evrimleşmeye bırakılması gibi düşünebiliriz. Ama ne olursa olsun şimdi insan zihni Seküler olarak baktığında onun e, mantıklı olarak ve sadece sadece tabiatın özellikleriyle, tabiat, tabiattaki diyalektikle, tabiattaki değişimle, tabiatın kanunlarıyla bütün bu süreci mümkün olduğu kadar yalın e, bir bir kurama, bir bütünleşik kurama istinaden e, huşunetle, parsimonious ve rigorous, huşunetle ele alan bir kurama ihtiyaç var ve bütün bunların tutarlı bir anlatı olması lazım. Bunun bunun yapılabilirliğinin ne kadar zor bir şey olduğunu anlıyoruz. Çünkü o alanda pek çok meçhuller var. Muhtemelen meçhullere daha fazla meçhuller eklenecektir diye düşünüyorum. Yani bu aydınlanmaktan ziyade belki kararacaktır. Çünkü <laughs> kozmosun rengine baktığımızda kapkara. Şimdi bir de şu var bakınız. Seküler yaklaşımın, yani bilimin, yani kozmosu akılla ve kozmosun kendi hususiyetlerinin etkileşimiyle izah eden ve bir metafiziğe, bir e, kozmos haricindeki bir varlığa atıfta bulunmaksızın e, mevcut şeyleri izah etme anlayışı ki bu felsefe tarihinde İonya ya gidiyor. İonya ekolü, doğa filozofları falan deniyor. Oraya gidiyor. Şimdi böyle bir düsturu kabul ederek İyonyalıların e, altından kuralını benimsersek kozmosu veya tabiatı ancak onun kanunlarıyla, onun diyalektiğiyle izah edebiliriz. Ondan öte, ondan dışarılak ve ona müdahale eden veya etkileşen bir varlığı kategorik olarak varsayamayız. Caiz değildir. <laughs> Caiz değildir o. İyonya usulü bilimde. Şimdi böyle olduğunda onun ne kadar daha zor olduğunu anlıyoruz biz. Çünkü fevkalade düzenli olduğu anlaşılan ve tesadüfün pek olmadığı sezilen bir durumu tamamen tamamen tabii unsurlarla izah edeceğiz. Şimdi bu durumda bunların bir gayeye yönelik olduğunu varsayabilir miyiz? Yani teleolojik bir yaklaşım güdebilir miyiz orada? Bunlar olmuştur çünkü zaten bunlar bir gayeye doğru yönlendirilmiştir dersek, o zaman o yönlendirmenin hangi e, failin fiili olduğunu izah etmemiz gerekir. Şimdi öyle bir fail varsa ve o kozmostan öte bir varlıksa, kozmosun haricinde ya e, kozmostan üstün ya kozmosun her bir zerresinde olan bir varlık vardır dersek, e, o zaman bu teolojik fikirlere e, dönüşür ve o zaman e, o bilimin tutarlılığı olur mu? Şimdi burada çelişkiler var. Şimdi dolayısıyla beşeriyetin, e, küre-i arzın, güneş sisteminin, kozmosun, kainatın tarihini e, ve insanın bugünkü vaziyetinde, bu medeniyetteki vaziyetinde ona göre, şimdi yine izafiyet var, ona göre ya o milatlara göre nerede olduğunu tespit etmek de çok zor. Şimdi benim okuduklarımdan şöyle bir intiba da ben aldım. Şimdi bilimin on sekizinci yüzyılı var, on dokuzuncu yüzyılı var, yirminci yüzyılı var, işte günümüze kadar gelen kısmı var. Şimdi bilimin paradigmaları da değişiyor. Yani özellikle bu bir takım fiziki varlıkların e, eskilikleri konusunda bilim, bilginlerce eski eski asırlarda e, hipotez olarak öne sürülmüş sayılar ile başka zamanlarda, daha yakın zamanlarda öne sürülmüş e, sayıların fevkalade çelişik olduğunu, yani e, bunları bir uzlaştırmanın mümkün olmadığını anlıyoruz. Şimdi bilim şeyinde, yani bilim e, topluluğunda diyelim, bütün bu bilimsel faaliyetin başladığı bütün zamanlarda geçerli ve ciddi bütün e, bilginlerin e, mutabık kaldığı doğrular yok anladığım kadarıyla. Şimdi orada her kafadan bir ses çıkıyor. Ve aslına baktığımızda muhtemelen o her kafadan bir ses çıkma durumu bu teoloji veya din eksenli düşünen kafaların birbirleriyle olan e, çelişkileri kadar derin çelişkiler. Şimdi mesela sadece şu örneği vereyim ki ben. Bu konuyla ilgili bir çevrim de olmuştu. Bu güya Hubble, Hubble sabiti denilen e, sabit konusunda e, o denli farklı e, sayılar ortaya atılmış ki bu çok mühim bir e, mefhum benim bildiğim kadarıyla kozmolojide, fizikte. Şu Hubble sabiti konusunda bile her kafadan ses çıkıyor.
Ki o denildiği kadarıyla kozmosun başlangıcını bilmenin anahtarı.